Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yay ve yükselen yaylar. Nisan ayının son 15 gününü niyet aldım canım benim. Öyle kapattım. Neyse halin çıksın falan diyelim. Kaldıralım bakalım. Şöyle bir bakayım canım. Bir şeyler bekliyorsun canım. Belki bir haber bekliyorsun. Belki bir maddiyatınla ilgili bir haber bekliyorsun. Bu zamana kadar aldığın şeyleri ya da alamamış mutlu olmuşsun. Ya da canım beklentilerini karşılamamış gelen maddiyat. Öyle olabilir. Bak içi boş çıkmış, üçgen çıkmış. Ve bu hani ilişkiler anlamında aşk üçgeni de olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani sen onu seviyorsun, o başkasını seviyor gibi. Dediğim gibi maddiyatın adına böyle birazcık zorluk çekiyor gibisin. Birazcık sıkıntılanıyor gibisin ama sanki şurada canım benim bir 7 rakamı çıkmış ve bir F harfi çıkmış, bir de A. İsminde soy isminde F ya da A harfi olan bir insan sana bu Nisan'ın belki 27'si, belki canım benim işte o zamanlarda 7 günde olabilir, bir haber verecek. Maddiyatın sıkıntılıysa, eğer gerçekte bir insandan bekliyorsan böyle bir şey olabilir. Sanki o insan elini uzatmış size bir şey veriyor. Belki yakınlarınızdan birisinden bu desteği görmek seni rahatlatacak. Ne bileyim, eğer bir bankaya da başvurduysan içinde A harfi var yani. Gelecek olabilir bu paran, rahatlayacaksın. Şurada bak bir köpek çıkmış, görüyor musun? Bu köpek dostluğu güzel bir insan. Dostluğu güzel, yani yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor. Samimi olduğunuz bir insan. Bu aralar daha samimileşeceksiniz. Eğer böyle bir arkadaş dostun işte yoksa ya da partnerin yoksa sanki gerçekten sadık, güvenilir bir insanla bir arkadaşlık, dostluk veya ilişki anlamında bir şey başlayabilir canım. Bunu da es geçmeyelim. İki ayrı yolun çıkmış. Seyahatlere gidip geleceksin. Bak hep size F harfi çıkmış ya. Görüyor musun? Ve bu F harfini sen tutup bırakmıyorsun sırtından. Ne ile alakalıysa, yani bir olayla da alakalı olabilir. Baş harfi F olabilir. Bir kişiyle de olabilir bu olayın. İçinde F harfi olabilir canım benim. İçinde de olabilir harf. Yani bunu bırakmıyorsun. Bunun için mücadele veriyorsun. Yolların açık çıkmış. Tek gideceğin yolda sanki insanlarla buluşmuşsun. Ailenle buluşma olabilir. Sevdiğin insanlarla buluşma olabilir canım benim. Yani böyle bir kavuşma var. Belki de hani bu yoldan dönen bir insan olabilir. Yani dışarıda çalışıyordu, yurt dışındaydı da geri dönecek olabilir.
Bir sıkıntılı sürecin sonuna gelinmiş artık, bir koç boynuzu gibi şeyler çıkmış canım. Bir adağın varsa sanki inşallah hani benim şu işim olursa şunu yaparım dediğin işin gerçekleşebilir. Bunun için hani adak dedik, koç kafası gibi çıktı, boynuzu gibi ama yani sen demişsindir ki mesela ben şunu dağıtacağım bu işim olursa dediğin bir şey gerçekleşecek olabilir. Canını sıktığın, gönlünü sıktığın bir olay güzel gelecek gibi düşündürdü. Şöyle süzdürelim. Evet, şöyle bakıyorum. Bir insan sureti çıktı. Bir de balon gibi de çıktı. Böyle iki yüzü olan bir insan. Biraz size karşı yapmacık, iki yüzlü olan bir insan canım bu. Bu insana dikkat edin. Bu insan biraz yapmacık, hilekar ruhlu, birazcık işte sizi üzecek bir insan. Belki ilişkilerinizde canım benim. Belki de böyle ortaklaşa bir iş yapacaksın. Ondan dolayı bu sıkıntılar yaşanacak olabilir. Size biraz böyle ilişki anlamında da istediğinizi vermeyen biri olabilir. Evet ama sen bunun maskesini düşürüyorsun, onu da söyleyelim. Ya da şöyle bir şey vardır. Yani ilişkimiz adına artık bu insan biraz açılsın, benimle konuşsun, duygularını söylesin diyorsan, o açıdan bir uğraşman varsa onu söylettirecek de olabilirsin canım benim. Evet, geçmişteki bir hikayen sanki bu zamanlar tekrar yaşanacak gibi. Yani geçmişte yaşadığın olayı, güzel bir olayı tekrar yaşayacaksın gibi. Belki bak eski bir dostunla, arkadaşınla tekrar yan yana gelip görüşmek, karşılıklı görüşmek seni mutlu edecek olabilir. Sağlıksal açıdan bir sıkıntınız var gibi. Birazcık rahatsızlıklarınız o yönden gibi. Özellikle mide bağırsak problemlerine çok dikkat edin. Hani bu belki yüzeysel olabilir, yani dediğim mesela 2 haftadır bu rahatsızlığı çekiyorsundur da senin başka hastalığın vardır. Onlara çok dikkat etmeniz gereken bir durum. Yani safra kesesi gibi de mide gibi de ters çevirdiğim zaman. Dikkat edin canım benim. Ve bu konuların üzerine zaten yoğunlaşmış şekilde çıktınız. Şurada da bir görüşme var. Ailecek bir görüşmeniz. Bir işinizi halletmeye çalışıyorsunuz. İnşallah bu işinizi halledeceksiniz. Topluca alınan bir karar ya da haneye sanki bir haber gelmiş yukarıdan bak canım. Hane içinde sevinç yaratmış. Onu da söyleyelim. Sizler için açılımımı yaptım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.